Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ölümünün seksen ikinci yıl dönümü dolayısıyla Antalya Valiliğince anma töreni düzenlendi. Antalya Valiliği ve Büyükşehir Belediyesi'nin Atatürk anıtına çelenk sunduğu törende pandemi nedeniyle alana giremeyen vatandaşlar ise saat sıfır dokuz sıfır beşte yükselen siren sesi eşliğinde sosyal mesafelerini koruyarak saygı duruşunda bulundu. Atatürk'ü anma programı kapsamında saat sıfır dokuzda Cumhuriyet Meydanı Atatürk Anıtı'na çelenk sunumu gerçekleştirildi. Meydan girişine konulan demir bariyerlerden sırayla geçen vatandaşlar ateşleri ölçülerek içeriye alındı. Vali Ersin Yazıcı ve Başkan Vekili Mehmet Hacı Arifoğlu'nun anıta çelenk sunumunun ardından saat sıfır dokuz sıfır beşte siren sesi eşliğinde Atatürk'ün manevi huzurunda iki dakikalık saygı duruşunda bulunuldu. Ardından İstiklal Marşı okundu. Covid on dokuz nedeniyle Cumhuriyet Meydanı'na giremeyen Antalyalılar ise demir bariyerlerin ardından maskelerini takıp sosyal mesafelerini koruyarak saygı duruşunu gerçekleştirdi. Törene Antalya Valisi Ersin Yazıcı, Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekili Mehmet Hacı Arifoğlu, İl Jandarma Komutanı Tuğgeneral Mustafa Başoğlu, Garnizon Komutanı Piyade Albay Erdal Köse, İl Emniyet Müdürü Mehmet Murat Ulucan, Akdeniz Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Özlenen Özkan, Cumhuriyet Başsavcısı Halil İnal, Muratpaşa Belediye Başkanı Ümit Uysal, Antalya Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Adlıhan Dere, kentin il ve ilçe protokol temsilcileri katıldı.